Çavuş, bir şeyler yiyip soluklanalım.
Emredersin komutanım. Beyler, on dakika istirahat. Yemek yenecek.
Komutanım, buyurun komutanım.
Sağ ol koçum.
Afiyet olsun.
Fatih,
Emret komutanım.
nerededir sence?
Kim nerededir komutanım? Ha, o, Osman Kanat mı komutanım? Ha.
Evet, nereye götürmüşlerdir?
Şimdi. Yani. Yani. Vallahi bilemeyeceğim ki komutanım ya. Yani. Yani şimdi komutanım etrafa bakın yani böyle her taraf böyle dağlar seni delik delik delirim durumu yani. Baksana komutanım her tarafta mağara var, in var. Yani şimdi ne bileyim Allah bilir yani komutanım yani.
Sen olsan ne yapardın?
Ya komutanım o soruyu sorma ya. Allah aşkına o soruyu sorma. Nefret ediyorum çünkü o sorudan komutanım. Ya kusura bakma da komutanım böyle gözlerimi kapatıyorum böyle. Kendimi bir an terörist olarak görüyorum ya böyle. Ah be komutanım böyle damarlarımdan böyle kan çekiliyor resmen komutanım yani. Resmen ayar oluyorum böyle komutanım ya.
Aferin oğlum. Aferin de. Yani başka türlü nasıl tahmin edeceğiz?
Evet. Komutanım bence, yani bence bu denyolar çoktan kirişi kırmıştır komutanım. Yani. Ya çünkü asker deniz gibi üstlerine yığılmış durumda komutanım. Yağıyor resmen böyle arama taramada. E şimdi bu karda, kışta, kıyamette de Osman Kanat'ı alacaklar. Böyle bir mağaraya sokacaklar. Mağarada böyle nöbet bekleyecekler, nöbet tutacaklar, oturacaklar. Bu soğukta imkanı yok komutanım ya. Onlar çoktan sınırın öteki tarafına Osman Kanat'ı aşırmıştır komutanım. Bence ama. Yani bence yani komutanım yani.
Ben de öyle düşünüyorum.
Aklın yolu bir sonuçta komutanım yani.
Of. İçim şişti.
Taner Çavuş. Ya vallahi bak ben senin yerinde olsam intihar ederdim. Yeminle bak ya. Vallahi. Yeminle bak ya. Ne baktın, ne oldu? Siz de yani, siz de Murat Onbaşı'yla Metin Onbaşı. Ben sizin yerinizde olsam ya, ya şurada bir yerde ölün ya. Allah aşkına şurada öldürün kendinizi, bir şey yapın ya.
Niye lan gemerekli? Kastın var oğlum senin bize.
Ya baksana baba ya, Allah aşkına göz var şey var yani burada. Burada bir tane çavuş, iki tane onbaşı koç gibi oturuyor. Komutan timin en gerzek herifiyle oturmuş orada haritaya bakıp taktik konuşuyor ya. Ya böyle mi kurtaracağız Osman Kanat'ı? Bir şeyler söyle bana onbaşım Allah aşkına.
Hakikaten ya. Çok trajik bir durum.
Gerçi öyle ölecek kadar falan değil çavuşum da.
En azından sağlam bir depresyona girmeniz gerekir yani.
Vallahi benim hiç niyetim yok beyler. Ayrıca Fatih'in altıncısını da yaban atmayalım yani. Bence komutan doğru yapıyor.
Altıncı his mi? İlk beşi yok onda Murat'cığım ya. Ya öyle deme ammoğlu ya. Ayıptır ya.
Çatlayacağım ya. Abi ne konuşuyorlar gerçekten?
Mola bitti beyler.
Fatih'e bak ya. Komik ama ha.
Hadi beyler kalkıyoruz.